Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte HP yazıcıda E2 uyarısı nasıl çözümlenir, giderilir bu sorulara yanıt vermeye çalışacağız. HP yazıcı E2 hatası kağıt boyutu ayarının yüklenen kağıt boyutu ile eşleşmediğini gösterir. Doğru boyuta kağıt yerleştirin veya yazdırma ayarını değiştirin ve ardından devam düğmesine basın. Yani burada aslında doğru kağıdı yüklemediğiniz ya da ayarlardan yanlış bir boyutu seçtiğiniz anlamına geliyor. Yani siz doğru kağıdı yerleştirdiğinizi düşünüyorsanız yazdırma seçeneklerinden ona uygun bir kağıt ayarını seçmeniz gerekiyor. Örnek veriyorum, A4 koymuşsunuzdur fakat A5 yazdıracaksanız bu E2 uyarısı karşınıza gelebilir. Bu tamamıyla kağıt boyutu ile ilgili bir sorun olduğu karşımıza gelmekte. Sadece bunu kontrol ederek bu hata mesajından, sorundan kurtulabilirsiniz. Dediğimiz gibi doğru kağıdı yerleştirin ya da boyut ayarlarından boyutu kendinize göre yazdıracağınız çıktıya göre ayarlayın. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.